Coşkun'un aracını Grove'un yanındaki benzinliğe bıraktım.
Ben ne yapayım?
Coşkun'u sağda bir yere yürüsün ya. Telefonunu falan da ver.
O halin oğlum ne yapıyorsunuz?
Soygun yapacaktık da kuyumcu girecektik, başkası girmiş amına koyayım.
Vay amına koyayım.
Kuyumcu mu söyledi?
Hayır, girdik kuyumcunun oraya, polisler falan var.
Arkadaş kim?
Lens benim arkadaşım.
Lens ben.
Aracı olan
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Ne var? Söyle. Neredesin?
Ee, aleykümselam.
Evde.
Doğru mu lan?
Eee diğerleri nerede?
Mahalle kadar da koş.
Millet nerede la?
Geliyorlar geliyorlar yolda hepsi.
Onların haberi var mı kuyumcunun soyulduğundan?
Nereye?
E, bizimkilerin.
Tamam, Cameron var zaten. Ha evet evet hepsinin var işte. Markete döndüydük sonra siz buradaymışsınız. Haberi geldi, geldik. Anlık.
Haberi mi geldi?
Ee, ben girdim.
Meşale mi yaktılar yine?
Yok yok ben girdim arkadaş.
Ha.
Senden de kaçmıyor ha reis.
Eyvallah kardeşim.
Damien nerede?
Damien Kamron la.
Cameron geliyor, Los Angeles'ta Damien var. Gelecek.
Damien vuruş, vuruşmaya gidiyor hep.
Angeles.
Abi ya.
Memnun oldum bu arada. Çok bahsetti C J sizden.
Allah.
Aleykümselam aleykümselam.
Ne bahsetti? Merak ettim.
Vallahi ben de merak ettim.
Ne yapıyorsun lan kel kafası?
İyi, iyi bahsetti, iyi bahsetti.
Keltoş ne haber?
İyi ediyorsunuz ha.
Mesela neden bahsetti biraz anlatsana.
Selam.
Eyvallah.
White Worm'dan bahset kardeşim.
Eyvallah.
Beyazlara güvenmeyi sizin sayenizde öğrenmiş.
yirmi bir santim damarlıdan bahsetti mi?
White, White Worm'dan haberin var mı senin, onu söyle.
Yok. Ne oluyor?
Neyse
Yaşar götünü sikerim bak senin.
<laughs> Tamam tamam.
Şimdi kardeş.
E ne yapıyorsunuz?
Reis konuş.
Soygun iptal olmuş.
Hı hı.
Yok markete Yok markete gireceğiz.
Niye iptal ettiniz la?
Dedi adam.
Market.
Soymuşlar zaten.
Markete gireceksiniz bak şeye girin. Tam bizim bak şu anda haritada şey var ya. Şu sol aşağıda Lyman Motel.
Hı hı.
Onun oradaki taraflara bakın.
Öyle
Aynen öyle.
Ben bir tane gördüm. Bu balık satmaya çalışan bir tane amele var, biliyor musunuz onu?
Hangisi?
Neydi onun adı? Sana benzeyen vardı ya abi.
Kim lan?
Neydi o adamın adı ya?
He o amına koydum piçi.
Ne lan?
Bir tane abime benzeyen vardı ya.
Lan bana çok benzeyen bir piç var
Allah Allah.
Tarif etsenize.
Ya adı çok garip bir şeydi, hatırlamıyorum.
Lan ne bileyim sürekli balık malık satıyordu amına koyayım.
Her gördüğün adam üç gün aralıksız beni aradı balık alacak mısın diye ya.
Ya bırak amele amına.
Sağlam pazarlık.
Ha o.
He o piç o piç.
Adam doğuştan ticaretçi amına koyayım.
O var ya deli para kazanıyordu. Onun marketini soyun.
Onun marketi patlatın. Eh.
Lan oğlum.
Para onda
Şimdi beyler
Marketin amına koyun amına.
şimdi.
İyi günlerimiz geçti. Güzel günlerimiz geçti. Kimi zaman beraber ağladık. Kimi zaman beraber savaştık.
Ben ağlamadım, sen ağladın.
Uzun lafın kısası. Her karanlık bir aydınlığa çıkar ama aydınlıklar da bazen karanlığa dönüşür. Yaşar'la biz Dayol bu şehre ilk geldiğimizden beri peşinde koşturduğumuz bir iş var arkadaşlar.
Efendim?
Şu anda bu işin sonuna doğru geldik.
Şu son birkaç haftadır anlatmadığım o planlarım var planlarım var vardı ya arkadaşlar. Bilenler biliyor.
Hı hı.
Çok müdahale edemedim size. Kusura bakmayın ama edemezdim. Ee, onun son kısmına geldim sayılır.
Şu anda bu işin biz son kısmına geldik.
Daha doğrusu. Ee, yüzden önümüzdeki günlerde yaşayacağımız <laughs> şeylerden sonra eğer başarılı olabilirsek uzun bir süre, başarılı olamazsak bayağı uzun bir süre bizi göremeyeceksiniz.
Yani şöyle söyleyeyim. Eğer başarılı olursak uzun bir süre görüşemeyeceğiz. Ama elbet bir gün görüşeceğiz. Ama başarısız olursak muhtemelen siz seksen yaşınızda falan olursunuz.
Elbet bir gün.
Biz anca.
Artık torunlarınızı anlatırsınız.
Ben ölürüm zaten amına koyayım.
Gelirsek torunlarınızla falan görüşürüz, öyle söyleyeyim.
Ben zaten ölmüş olurum öyle bir şeyde. Yetişemem size. Yani söyleyeceğimiz o ki bu belki son görüşmemiz ya da daha iyi bir görüşmenin başlangıcı olabilir. O yüzden arkadaşlar biz bu işe odaklanmak zorundayız şu anda. Birkaç süre daha buralardayız. Bu iş bittiği zaman zaten haberi size gelir. Ne olup ne olmayacağını size haber ederiz.
Biz ne olur ne olmaz diye ama sizle de görülmeyeceğiz. O yüzden bu yüz yüze görüşmemizin
Sonu olabilir.
son örneği olabilir uzun bir süre için.
Evet. New York'tan baronluk teklifi geldi Gor Reis'e.
Tatava yapma pembe kafa.
Ha, bu yolda ölürsem belki ölme ihtimalimiz de var.
Oraya gidiyoruz.
Ölürsek beni dervişin yanına gömün.
Neyse velhasılı kelam arkadaşlar. Olur da uzun.
Cameron üzgün.
O ne demek?
Efendim?
Devam et.
Cameron üzgün.
Cameron üzgünse bir dinlesin beni Cameron'cığım. Uzun bir süre sonra olur da geri dönebilirsek ben mahalleyi on gün önce ve şu an gördüğüm gibi görmek istiyorum.
Eh, bir de onu söyleyeceğim. Eğer bu mahalleyi birine kaptırırsanız, birilerine sinek olursanız sizin götünüzü sikerim. Hapiste bile olsam çıkar gelirim.
Vallahi ben de bir yolunu bulur yaparım. Planım yok.
Ha, haberiniz olsun.
Bak benim şu kel kafama.
Kendimi görüyorum amına koyayım.
Ne oluyor amına koyayım?
Kaptırmaz bunlar, kaptırmaz.
Yaşar yalnız senin bana aktarman gereken bazı şeyler var biliyorsun değil mi?
Milan C J.
Allah senin belanı versin.
Allah senin belanı orospu çocuğu.
Ne?
Adam adam
Hala yolunda amına kodum.
Hayır lan o anlamda değil, bilgi değil.
yolunda amına koyayım. Puh, senin amına koyayım.
<laughs> Hayır o anlamda değil, bilgi anlamında.
Çıkart lan donunu Yaşar. Yaşar çıkart donu ver. Kurtul amına koyayım.
Yok yok. <laughs> Gerçekten C J'ye anlatmam gereken bir şeyler vardı. Ee, onları anlatacağım. O ayrı.
Tamam onu bir ara halledelim beraber.
Onları sana anlatacağım. Sıkıntı yok. Ama şimdi buradan Yeni gelen arkadaşları tanımıyorum ama bizim eskilere ben sıradan birer şey bırakmak istiyorum.
Başı.
Şu
Senin arabanın
Sıradan başı
başını...
bagajları bende.
orası.
Hayır, arabayı dur bekle. Araba kimde? Ben benim yedek anahtar kimsede değil, dur.
İgor'da.
Kamurancığım.
Araban yedek anahtar bende.
O zaman bir dörtlü fotoğraf, beşli fotoğraf çekilelim ya.
Çekeyim ben size.
Kamurancığım bu senin. Saycaycığım. Bekle. <laughs> Saycaycığım buyur.
Artı bir sopa.
Aha sıçtık amına koyayım.
O benim.
Kamron. Bunu hangi orospu çocuğunu zıplayarak kestiğimi biliyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Bunu sakla, geldiğimde tekrar alacağım.
Tamam.
Arabanın da anahtarını Demyen'e vereceğim. Gördüğüm gibi.
Bunu ha on.
O yüzden Demyen'i sordum. Sonra kendi aranızda taşırsınız. Beni çok da ilgilendirmiyor.
Ee, şu şeyleri de halledelim, tornadolar.
Bir, birbirinize mi verirsiniz anahtarı, ne yaparsınız? Sizce senin yamyam aç gözüne
Bu çocuk var ya.
Ananı s-
valla
Hayır.
Amına koyayım hala yolunda amına koyayım.
Hayır, yedek anahtarları da açacağız arkadaşlar, o yüzden.
Onu ver, onu ver.
onları hallederiz C J'ciğim.
<laughs> Onu ver.
İyi Allah kahretsin.
<laughs> Al sadece ceket senindir. Lan! Amına koydum, ceketi bırak.
Ver lan.
Yam yam amına koyayım.
Hadi.
Bak bunları geldiğimde alacağım.
Oğlum bunu Evil'ın Evil'ın ceketiyle beraber atacağız bunu.
Nerede lan benim ceketim?
Senin ceketin evde.
Telsizimi de şuradan alayım da konarsınız siz ona da.
Benim ceketi ne zaman giyeceğinizi biliyorsunuz siz.
Tüh.
Racon ceketi.
Arkadaşlar son bir bilgilendirme. Ben her gün dönebilirsem U T C yirmi dört yani sıfır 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 sıfırda on üç on iki hattına gireceğim. Eğer dönersem mümkünse dediğim saatte bir o telsiz hattına bağlanmayı deneyin.
Arkadaşlar ben de dönersem ben de dönersem eğer
Bir doğru mi verirseniz orada olurum.
Sen de aynısına gir.
hayır ben dönersem eğer beni bulmak istiyorsanız tam şu havuzun içinde sıfır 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 sıfırda bekleyecek olacağım size, haberiniz olsun. Havuzun içindeyim sıfır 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 U T C ile geldiğim zaman. Hani belki her gün kontrol edin, belki haftada bir kontrol edin. Ama orada olacağım.
Tamam mıyız arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Arabayı burada bırakıyorum. Damien gelince alır.
Bir fotoğraf çekinek la.
Hadi.
Fotoğraf çek çeksek çekelim hadi.
Oğlum belki geldiğimizde bu yarraklar burayı bırakmış olur. Vallahi güvenemiyorum.
Ben de bunlara çok güvenemedim de hadi bakalım.
Dur bakayım siz geçin şöyle.
Ee, şey Lens halletsene sen beşimize.
Yaşar ayağını bağla.
Çekeyim ben çekeyim.
Damien'sız da olmadı ama neyse.
Yok.
Damyan'ı fotoğraf Photoshop biliyor musun?
Siz foto Photoshop Photoshop bilen var mı aranızda?
Dam, Damyan'ı photoshoplasana oraya.
Yaparız onu, hallederiz hallederiz. Onu ben mahalleye
Photoshop'la koyun Damyan'ı
Ha buraya.
çocuklarına söylerim.
oraya, tamam mı?
<laughs> Tamam koyarız.
Buraya koy.
Siz geçin arkaya.
Ne arkaya geçeyim,
Arka
Nereye geçecek yarram
gözükmeyeceğim
mavi yan yana işte
amına
Hayır,
amına koyayım.
amına.
önde önde çömel çömelmeyeceğiz mi lan?
Yarram adam bir otuz beş amına koyayım.
Gözükmeyeceğim arkada piç.
Doğru.
Şöyle yan yana durun ya, ayrı duruyorsunuz.
Bizde hayır olmaz. Lens.
Araba ezmesin beni.
Ezmez mahallenin çocuğu.
Tamam.
Gördün mü delikanlı çocuk.
Twitch'e mi atayım?
Sıfır geçti.
Twitter at sen. D C'ye baktım.
O araya bak, Igor'la Sayca'nın arasına koyarsınız Damyan'ı.
Tamam.
Arkadaşlar, Evil'la Yaşar ne kadar çok beğenmese de şarkıyı sizlere takdim etmek istiyorum. <laughs> Yeni şarkı yolda demiştim ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz, özletmeyin kendinizi.
Hadi.
Ne? Dinlet bakayım.
İyi açıyorum, gelin.
Hadi bay bay. Dikkat edin. Gözünüzü seveyim, şu giriş çıkışları iyi tutun. Bak açık durmayın. Saldırı maldırı yerseniz tek yersiniz.
Çatıda uyumayan piç, o kadar söylüyorum.
Hadi ben kaçıyorum.
Dur bekle bekle dur.
Hadi lan son bir kez.
Attım Twitter'a.
Ananı sikeyim.
Bir saniye açacağım.
Dur bakayım.
Ananı sikeyim.
Belim kırılıyordu. Oha. Uzun gözükmüşüm.
<laughs>
Black Baker motherfucker.
Biz on the track.
Black Vegans motherfucker. Yeah. Yumruklarımız sıkılı zenci. Adımlarımız da sağlam. Ha. Baktığın her köşede, her taraftayız. Yeah. Brr.
Biz on the track.
Racon mu ha İgor Klitschko Santos'a giriş yok istemezse mahalle toplanır arkada tehlike hissederse olur biz ne dersek hisselerse Vegans'a ait vahşetimiz mi alayı şahit geride kal abim bir adeta muzdarip olmasın halin sakın.
Vay.
Taviz yok hiçbirine artık fark attık gerilere kaldı hepsi kapladı toz ve duman pisliği. Delikanlı sunuyor kendileri ele tesbih. Black Vegan Saşar Everest'i Evil eski fazla kafa kesti. Zenci masa bizim çekti resti. Ekibim önüne çıkanı ezdi geçti. Black Vegans on street, Black Vegans trip on street, Black Vegans stay on street. This gangsta shit bitch. Black Vegans on street, Black Vegans trip on street, Black Vegans stay on street.
Demyen çıkıyor şimdi garajdan, lastik sesini duyan telaşlar fark etmez hiç, alıyor virajlar, yanda C J çıkar üzü camdan, mermi patlar, akıyor kanlar, bizle ters mi güç bela alan, hepinize geri dönün evinize, kulak as sesimize küçük yürü bu kazıl okuyunuz, çantada varsa sofası yaşarın, hiç baş eğmemesi olası açılın, Kayra geliyor zenci geri bas, yoksa olur uçurum ucu enkaz, herif hep tarz geldi Vegans kapınıza, siyah maske elde akrep, dinle saf rap, potaya basketer atışımız deleksiz yaratır afet. Elinizdeki pusulanın dengesi bozuk, yürek edinme sebebiniz yutmak kapı tozu, kafa bozuk, yanınıza gelmeyeyim yoksa erer ruhlarınız sona huzur, yarınıza tuz Black Vegans luz, hakim sokağa ses yapma sus, cehennemine buz etkisi yaratır. Bilgimiz bu net husus, adımlarınızı sağlam atın, siyah dolu sokağın her tarafı ha! Bırakın martavalı, işler değişti, alttan alıp sabretmeyeceğiz, geri dönüş yok, hep ileri vites, yükseliş sırası, pes edemeyeceğiz. Black Vegans için her bir nefes, adımız baki, istesek de bitiremeyeceğiz.
Orospu çocuklar şimdi mi yaptınız lan bunu?
Harbiden amına koyayım, ilki bok gibiydi.
Biz giderken bu yapılır mı orospuları?
İşte bitmesiniz geldi değil mi ha?
Özürlendin değil mi?
Buna şirket geç gönderdi ya.
Allah belanızı versin sizin.
Bir gün daha kalırım belki.
İgor veriyorum.
Arkadaşlar son kez
Yok yok o değil o değil.
Son kez. D J.
Hallediyorum ben. Hadi. Açıyorum.
Ne yapacağımızı biliyorsunuz.
Ben açıyorum ben.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Şarkımız start veriyor.
kendinize iyi bakın.
Şahin Reis'in öncülüğünde.
O gider giderken açarsanız farklı bir şey açacağım. Açma o zaman.
Oğlum ben flütle çalacağım giderken.
Güneş doğar bir gün kara bahtına. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna, zoruna, zoruna. Bilemez ki sen çıkar yarına, ay, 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 ay. Sen yine de sarıl umutlarına. Derdim çoktur acına bir az değil. Derdim az değil.
Yeah, yeah, yeah. Go.
Fuck beat. I go cappella.
Zoruna mı gitti kardeş, zoruna? Bilemez ki sen çıkar yarına, ay, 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 ay. Sen yine de sarıl umutlarına.
Derdim çoktur kardeş benim.
Ağzına sağlık Yaşar.
Ağzına sağlık Şahin baba.
Şahin reisimizin ağzına sağlık.
Evet kardeşlerim. Biz gidiyoruz.
Sajay. Sen bir yamyamsın. Unutma bunu.
Öyle öyle.
Sahipsiz bırakma buraları.
Yok.
Amına koydum seni. Son kez bir vurayım dedim.
Keline ben de bir şapalak atayım dur.
Adam dojladı amına koyayım.
Hadi hadi işimiz var bu akşam hadi. Kolay gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi geldiğimde mahalleyi eskisi gibi görmezsem hepinizin evini kundaklarım.
Tamam sen bir ara sen bir ara uğra da konuşalım. Bekliyorum.
Al işte. Amına kodumun çocuğu.
Hallederiz. Telefondan anlatırım ben sana ne anlatılacaksa hadi.
Tamam tamam.
Sen bir ara uğra da motor alayım diyor.
Hadi kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Bize iyi bakın.
Aa motor motor sizin mi?
Görüşürüz.
Aa.
Motor benim, vermeyeceğim.
İşte başarılar.
Ulan var ya tam da motora ihtiyacım vardı.
Hadi be hadi be işimiz var işimiz var hadi.
Hadi görüşürüz.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you
Silahlan havaya sıksın. Ya da var bana ben sıkayım.
Bana ver bana. Var mı başka?
Yok sık.
Bir tane var. Bir tane daha var.
Tamam versene.
Var, versene.
Niye iki tane var ama?
Ver bize ver. Ver bize ver. Bu şeref bize ait.
Yerindeki önüme ver. Hadi acele et.
Hadi.
again. We've come a long way from where we began.
Kent'e bak.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Yeter.
When I see you again.
Biz geliyoruz hemen. Koş koş.